Selam arkadaşlar, yepyeni videoma hepiniz hoş geldiniz. Kümese geldim, tavuklara geldim. Biraz geç geldim. Çok yoğunum bu aralar. Video çekemiyorum. Eşim tavuklara gelmişti, daha önce beslemiş. Babam da sonradan az önce gelip yeşillik vermiş tavuklarımıza. Sağ olsunlar. Tavuklarımız bu şekilde maşallah. Keyifleri yerinde. Bu aralar verimler çok iyi. İnşallah en kısa zamanda birlikte yumurtaları da çekeceğiz. Şöyle kısa bir video çekeyim dedim. Bugün şöyle üç yeni tavuk geldi kümese. Onları size göstermek istiyorum. Dayımdan getirdim. Dayım verdi sağ olsun. <clears throat> Şöyle açalım bakalım. Bayağı bir uzaktan geliyor hayvanlar. Sanmam bir şey olsun. Yok. Şöyle bu bir tanesi. Burada bir köy tavuğu yerli. Diğeri şu astrolop karışımı. Tam astrolop değil, astrolop karışımı. Diğeri de bres. Bir tane de bres var. Hadi bakalım kızım çık. Bu bir tane kızımız. Çıktı şöyle. Hadi. Hadi git bakalım. Katıl diğer arkadaşlarına. Hadi. Hadi kızım. Gördüğünüz gibi şeye benziyor. Astrolopa çok benziyor ama astrolop değil, kulakları beyaz. Maşallah size maşallah. Hadi kızım. Hadi kızım. Sen de çık. Çık sen de. Çık. Çık sen de çık. Gel bakalım. Bu bir tane siyah tavuğumuz böyle şu şekilde. Bakın yiyorlar. Horoz da direkt geldi. <laughs> Hadi biraz. Bu da bresimiz. Çık. Yavaş yavaş yavaş. Öyle kaçtı, gösteremedik yakından. Göstereceğiz birazdan. Tavuklarımız şu şekilde. Yeni getirdiklerimizden bir tanesi. Astrolop karışımı bu da burada. Çok güzel bir tavuk maşallah. Dayıma da teşekkür ederim. Artık videodan izleyecek, görecek onları. <laughs> Bir tanesi bu. Bir tanesi bu bresimiz. Bres. Yakından göstereyim biraz. Bu bres arkadaşlar, beyaz tavuk.
Diğeri de nereye gitti? Benimkilere benziyor. Büyük ihtimal bu. Evet. Diğeri de bu. Dayım videolarımı, zaten videolarımı izliyorsun. Teşekkür ederim. Tavuklar çok güzel. Maşallah. Şöyle maşallahınızı esirgemeyin arkadaşlar. Babam gördüğünüz gibi yeşillik, bol bol yeşillik vermiş tavuklarımıza. Çok güzel. Size yarın, yarın da bir sürprizim var. Bir siparişim var. on ferik gelecek, tavuk gelecek. Yani dört buçuk aylık. Onlar adam dedi yirmi beş günde bir ayda yumurtlamaya başlıyorlar. Yarın getireceğim onları. Onlara da bir video çekeceğim bakalım. Onları da göreceksiniz, göstereceğim. Tavuklar on tanesi de buna benzeyecek arkadaşlar. Dur tutabilirsem. Siyah böyle. Siyah kafasında beyaz şu şekilde. Tavuklar on tanesi ona benzeyecek. Farklı bir renk. Görüyor musunuz? Bu kaçana bak orada. Ataks. Ataks mesela boynunda kırmızı var. Onun, onların beyaz. Yumurta tavuğu. Yarın da size bir video çekeceğim. Demin eşim yumurtalar toplamıştı. Babam da zaten sonradan gelmiş. Yeşillik vermiş yumurta. Sanmam başka olsun ama. Şimdi böyle bir bakayım. Yok. Başka yumurta yok. Aşağıda bilmiyorum. Aşağıda da bakarım sonra. Böyle tavuklar iyi. Bir tane çıplak boğazlı horoz. Bunu tutacak mıyım, tutmayacak mıyım? Bilmiyorum, daha karar veremedim. Vermedim. Belki tutarım, belki tutmam. Tutarsam çok çıplak boğaz çıkıyor sonra piliçlerden, çıkardığımız piliçlerden. Ondan düşünüyorum arkadaşlar. Zaten iki tane tavuk var. Başka bir horozumuz. Orada benim sevdiklerimden bir tane horozumu çok beğeniyorum. Güzel ya maşallah. Beresimiz burada. Tavuklar güzel. Yem var. Tamamdır. Tavuklarımız şu şekilde. Çok güzeller. Her bir cinsten, her bir renkten var. Yarın farklı bir renk gelecek. Büyük ihtimal daha sonra doğru düşünüyorum. Bilmiyorum daha. Yaza doğru Nisan, Nisan'da bir ay sonra, bir buçuk ay sonra daha bir on tane yeni tavuk getireceğim. Farklı bir renk. Allah'ın izniyle öyle düşünüyorum. Bu videomuz böyle olsun arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim.
Başka bir videoda büyük ihtimal yarın diğer videoyu paylaşacağım büyük ihtimal. Ee, başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.